Ettirmeniz zor olabilir ama hareket etmeye başladıktan sonra hareket etmesine devam etmek için uygulayacağınız kuvvet ilk kuvvetten daha küçük bir kuvvettir. Hatta ya da tam tersi, hareketli bir cismi durdurmaya çalışırsanız. Merhaba. Bundan sonra değişik bir formatla izleyeceğim. Formatın soru cevap şeklinde olacak. Öğrencilerimden gelen, artık öğretmen olan öğrencilerimden gelen soruları da cevaplamaya çalışacağım. Bundan dolayı ilk olarak Yasemin Tuncer'in öğrencim, öğretmen olmuş ve karşılaştığı bir problemi bana yazmış. Problemde görev yaptığı okulla öğrencilerle ilgili, yeni öğrencilerle ilgili bir durumu anlatıyor. Öğrencilerin özel okul öğrencileri olduğundan bahsediyor. Biraz şımarık ve vurdum duymaz tavırlarından yakınıyor. O etkinlikler yapmaya çalışmış ve bu etkinlikleri öğrenciler hiç görmemiş gibi ya da saçma sapan cevaplarla karşıladıklarını bazen düşünüyor. Çocukların düz anlatıma alıştığını ama etkinlik için onlar için çok zor olduğunu anlatıyor. Şimdi hem kıymetli öğrencime cevap verirken hem de birçok kişiye faydalı olsun istiyorum. Şu anda ikinci sınıfları okutuyormuş. İlk önce şöyle düşünmek lazım. Çocuklar normal bir insan gibi sağlıklı bir beynin yapabileceği ilk tepkiyi veriyorlar. Bu da nedir? Eski öğretmenleri, eski yapıları, eski alışık oldukları şeyleri arıyorlar. Eski öğretmen tarz olarak, tavır olarak düz anlatımı tercih etmiş, bol soru çözmeyi tercih etmiş, bol ders anlatmayı, bol konuşmayı tercih etmiş olabilir. Kendilerine iş yükü verdiğinizde, oyun, görev verdiğinizde, rol verdiğinizde çocuklar bundan kaçınmayı tercih edebilir. Bu eski öğretmenin ve eski okul kültürünün, eski kültürün oluşturduğu bir direnme gücü. Biz buna fizikte atalet diyoruz ya da eylemsizlik diyoruz. Şimdi eylemsizlik nedir? Bir cismi kuvvet uyguladığınızda ilk başta hareket ettirmeniz zor olabilir. Ama hareket etmeye başladıktan sonra hareket etmesine devam etmek için uygulayacağınız kuvvet ilk kuvvetten daha küçük bir kuvvettir. Hatta ya da tam tersi, hareketli bir cismi durdurmaya çalışırsanız o da eski durumunda, yani hareket ediyor durumda olmayı tercih eder. Atalet, eylemsizlik kısaca şu demek. Hareketli cisimler ya da hareketsiz cisimler eski konumlarını, eski durumlarını devam ettirme arzusundadırlar. Sosyal olarak da bu böyle. Yani toplumlar eski durumlarını hep devam ettirme eğilimindedirler. Buna konservatif, korumacılık denir. Koruma eğilimindedirler. Eski konumlarını devam ettirme, koruma eğilimindedirler sosyal topluluklar. Hepsi için geçerli bu. Yani örnek verecek olursak mesela bir otobüste giderken aniden gaza basıldığında siz eski duran konumunuzda olmak için geriye doğru gidersiniz. Gaza basılıp devam ederken aniden frene basıldığında da siz devam etme eğilimindesinizdir. Yani durduğunuzda yeni konumunuz, durmanız gereken konumunuz geride kalır. Siz ileriye doğru gitmeye başlarsınız. Buna eylemsizlik diyoruz. Yani senin sınıfında ikinci, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf öğretmenleri bir süre hep geride kalma, eski hareketliliği, eski eylemi devam ettirme durumundadır. Bu son derece normaldir. Bir de yine fizikte olan ve sosyal yapılarda da olan bir başka konu daha var. Sosyal değişime direnç. Yani sen yeni bir şey yaparsan toplum tarafından bu direnç olarak karşılaşırsın. Hiçbir devrim, inkılap yoktur ki toplum direkt kabul etsin ama değişimler toplumun ihtiyaçları doğrultusunda olacak olursa belli bir direnci de sabretmek gerekiyor. Şimdi benim ilk kısa bir video tavsiye etmeyi düşündüğüm 3 şey var. Ve son bir cümle söyleyeceğim. Bir, değişim için lider şart. Yani sınıfta kim lider onu gözlemlemelisiniz. Önce lidere bakın. Sınıfta sınıfı çekip çeviren, önde giden ve sınıfa etkisi olan 2-3 kişi vardır. O 2-3 çocuğu yakın ilgiyle ve onları da ikna ederek bu süreci devam ettirebiliriz. Onları değişime ikna edersek, bu yapılanın güzel olduğuna ikna edersek, o geri kalan süreçte biz yokken de sınıfı ikna etme sürecine devam eder. İki, bunu ben çok kullanıyorum. Hatırlarsınız şimdi söyleyince öğreşme. Yani bu iş karşılıklı. Sen değişirsen onlar değişir. Onları değiştirmek için sen kendini değiştirmelerine izin vermelisin. Yani eğer onlar öğretmenlerini değiştirebildiklerini düşünürlerse, öğretmenin onlardan bir şey öğrenmeye çalıştığını fark eder ve onların öğrettiği şeyi öğretmenin öğrendiğini fark ederlerse harika olur. Bunun dışında yani bu öğreşme dediğimiz şeye önem vermek lazım. Onların da sana bir şeyler öğretmesine izin vermen lazım. Bir lider bulacaksın, onları ikna edeceksin. Onları yapılan şeyin doğruluğuna ikna edeceksin. İki, onların seni değiştirmesine izin vereceksin ki sen onları değiştirebilesin. Yöntemi, tekniği, her şeyi. Üç, şunu unutmayacaksın, değişim zaman alır. Yani büyük değişimler daha uzun süre zaman alır ama illaki olur. Kararlılık, istikrar ve savunma sürecinde bu işe devam edeceksin ve sabırlı olacaksın, zaman alacağını bileceksin.
Sen uğraşacaksın. İnşallah devam edersin o çocuklarla ama hayırlısı olsun. Sen gittikten sonra senin uğraştığın, emek verdiğin kadar bir başka öğretmen de yine uğraşmak <laughs> zorunda olacak. Çocuklar öğretmen değiştirdikçe yeni öğretmene uyum sağlamakta zorluk yaşıyorlar. İlk öğretmenle karşılaştıkları heyecan, 5. 6. öğretmenle karşılaştıklarındaki heyecandan farklı olmaya başlıyor. Bu da nasıl olsa gidecek diye düşünmeye başlıyorlar. O yüzden son önerim şudur. Bir tohum toprağa yerleşip filizlenmek istiyorsa önce o toprağı beğenmelidir. Yani o çocuklar da senin öğrencin olmak istemeleri için senin onların uzun süre bir öğretmen olacağının hissini vermen gerekiyor. Bu da çok önemli. Bu 3-4 maddeyi unutmazsak öğrencilerin bu dirençlerini çok daha çabuk kırarız. Kırmak deyince aslında kötü bir şey söylüyormuşuz gibi ama öğrenciler doğal olarak değişime direnen diğer insan toplulukları gibi hareket ederler. Değişim, dönüşüm öğrenmeyle, öğreşmeyle mümkün. Bu yüzden de dirençlerini kırmayı hedef edinmeliyiz. Kırmak bu anlamda, eğitimsel anlamda kötü değil. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.